Ya birimiz git oğlum sana veda etmek çok zor lan. Emre benim için ilk şeydi. İstanbul'a geldim, bütün hayalim devlet tiyatrosu oyuncusu olmak. Kazanamadım ben sınavı. Geldim İstanbul'a, para yok, güç güç yok. Evet, Barış'ın sayesinde bir müzikale girdim. Böyle acayip star bir kadro ama yani tiyatro açısından bakarsan patlak yani olmayacak. Altı ay prova yaptık biz. Sekiz oyunda kaldırıldı oyun. Öyle. Saat üçte prova var diyorlar. Akşam onda on birde geliyor starlar falan böyle. Biz sekiz saat, dokuz saat bekliyoruz. Para yok. Ben eve gidip gidip ağlıyorum. Sonra dayanamadım ben. Provalarda da ağlamaya başladım. Diyorum benim burada ne işim var ya diyorum. Ben ne yapıyorum burada? Bir gün Emre dedi ki, Ali dedi param var mı dedi. Var birader dedim. Ne kadar istiyorsun dedim. Param var mı dedim. Var birader oğlum dedim. Ne kadar istiyorsun? Para pul istemiyorum dedi. Hiç işsiz kaldın mı dedi. Kalmadım dedim. Parasız kaldın mı dedi. Kalmadım dedim. Kıymetini bil dedi. Sürekli dedi dalmallık yapıyorsun. Ya adam gibi oyna dedi. Hayallerine kavuş. Ya da siktir git başka bir iş yap dedi. Ya o andır benim mesleğime, hayata bakış açım. Oğlum ne yapıyorsan adam gibi yap. İşte adam gibi yapan bir adamdı bu adam. Hayatta her şeyin lezzetini alırdı ya. Ya.
Onun Emre olacağı hiç aklıma gelmezdi. Biz bin dokuz yüz doksan dokuzun sonunda tanıştık Emre'yle. yirmi beş yıl olmuş. Birlikte büyüdük. Birlikte öğrendik. Ondan çok şey öğrendik. Sonra Nurkan'ımız da evlendi. yirmi beş yıl hiç kopmadık. Gerçek, gerçek anlamda hiç kopmadık. Sonra ailemizdeki herkes büyüdü. Bu aile lafını öylesine kullanmıyorum. Biz gerçekten bir aileydik. Aileyiz hala. Sonra herkes büyüdü. Çocukları oldu. Hepimiz amca olduk, teyze olduk. Çocuklarımız için bir tek Emre Emre kaldı. Çünkü onların Emre arkadaşıydı. Atlas'ın, Derin'in, Eren'in, Asya'nın hepsinin arkadaşıydı. Emre'yle sırlarını paylaşırlardı. Onlarla her şeyini konuşurlardı. Biz çok eksildik. Gerçekten çok eksildik. Ne diyeyim? Çok erken. Ama Nurkan'ımız bize emanet. Arkadaşlarına, dostlarına emanet. Tertibimizin amcaları, teyzeleri yanında olacak. Müdemmir teyzenin çocukları burada. Gözün arkada kalmasın. Seni çok seviyoruz.